Arkadaşlar merhabalar. Olasılık konusuyla alakalı soru çözümlerine yapacağız bugün. İlk sorumuzdan başlayalım. Ne diyor bize ilk sorumuzda? 20 kişilik sınıfta 8 tane kız öğrenci vardır. Erkeklerin 5 tanesi, kızların ise 2 tanesi gözlüklüdür. Hemen arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için bir tablo oluşturalım. Gözlüklü, gözlüksüz, kız, erkek. Şimdi diyor ki bize toplam 20 kişi var. 8 tane kız varmış. Kızların toplamı 8. Erkeklerin 5 tanesi gözlüklüymüş. 5 tane erkek gözlüklü. Kızların 2 tanesi gözlüklüymüş. Yanlış yere yazdık. Şurası 2 tane. Arkadaşlar baktığım zaman gözlüksüz kız sayısını nasıl bulacağız? 8'den 2'yi çıkaracağız. Zor bir şey değil. 6. Şimdi toplamda 20 kişi olduğu için 2, 6, 8, 5 daha 13, geriye 7 kişi kaldı. Bu da gözlüksüz erkeği verdi. Seçilen öğrencinin gözlüksüz kız olma olasılığını soruyor bize. Gözlüksüz kız 6 taneydi zaten. Gözlüksüz kız sayısı bölü bütün sınıf mevcudu benim olasılığımı verecektir. Bu da 6 bölü 20 D seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Olasılık böyle basit bir konu arkadaşlar. Çok zorlayacak bir şey değil aslında. Havaya atılan zarın demiş. Yukarıdaki boşluğa hangisinin gelmesi uygun olmaz? Baktığım zaman 3'ten büyük gelmesi olasılığı ile 3'ten küçük gelmesi olasılığı eşit değildir. Şimdi arkadaşlar ne demiştik biz? İki olasılığın eşit olmasını nasıl sağlıyorduk? Bu olasılığı sağlayan yani çıktı sayısına göre eşit veya değildir diyorduk. Şimdi 3'ten büyük sayılar, zarın üstünde 3'ten büyük 4 ve 5 sayılar var. Bir de 6 var. 3 tane sayı var. 3'ten küçük 1 ve 2 sayıları var. Pardon, 1,2 yazacağız şuraya. Baktığım zaman toplamda 3'ten küçük 2 tane durum var. 3'ten büyük 3 tane durum var. Bu olasılıklar, daha doğrusu bu durumlar birbirine eşit olmadığı için bu olasılıklar da birbirine eşit değildir. Bu doğru bir bilgi. Hemen diyor ki bize asal sayı gelmesi olasılığı 1 bölü 2'dir. Toplamda kaç tane asal sayım var bakalım. Asal sayılar 2, 3, 5, 7 diye gidiyordu. Bunlardan 6'ya kadar olan 3 tanesi vardır. Dolayısıyla asal sayı gelmesini sağlayan 3 durum var. Toplamda kaç durum var arkadaşlar? 6 tane durum var. 3 bölü 6, bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 2 nedir? Asal sayı gelmesini sağlayan asal sayı olasılığıdır. Asal sayı gelmesini sağlayan olasılık 1 bölü 2'dir. Bu doğru bir cevap. Tek sayı gelme olasılığı ile çift sayı gelme olasılığı eşittir. Bakalım arkadaşlar zarın üstünde kaç tane tek sayım var? 1, 3, 5. 3 tane tek sayı var. Tek sayı 3 tane. Onu şöyle mavi renkli kalemle yazalım ki farklı olsun. Tek sayı 3 adet. Çift sayı kaç tane arkadaşlar? 2, 4, 6. 3 tane de çift sayım var. Bunların olasılığı eşit midir? Eşittir. Çünkü 3 tane tek, 3 tane çift sayı varsa bunların olasılık değerleri de eşit olacaktır. Bu da doğru. Son soruya bakıyoruz. 2'den büyük olması olasılığı 1 bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar 2'den büyük sayılar zarda kaç tane? 3, 4, 5, 6, 4 tane.
2'den büyük 4 tane durum var. Toplam durum sayısı kaç? 6 tane. O zaman nasıl oluşturuyorduk biz olasılığımızı? İstenen durum sayısı bölü toplam durum sayısı. İstenen durum ne? 2'den büyük gelmesi. Bunun için 4 tane durum vardı. 4 bölü 6. Bunu da sadeleştirirsek 2 bölü 3 yapar. O zaman 2'den büyük gelmesi olasılığı 1 bölü 2 değil 2 bölü 3 olacaktır. Bundan dolayı cevabım D seçeneği. Hemen devam ediyorum. 1'den 33'e kadar sayılardan rastgele seçilen bir sayının 30 sayısının çarpanı olması olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle 30'un bütün çarpanlarını bulalım. 30 yazıyorum. 1 30, 2 15, 3 10, 4 yok, 5 6, başka değer yok. Toplamda 2, 4, 6, 8 tane sayı var. O zaman benim istediğim durumu sağlayan 8 farklı durum var. İstediğim şartı sağlayan 8 tane durum var. Bu 8 durum toplamda kaç durum olacaktı? Toplamda 1'den 33'e kadar sayılar dediği için 33 tane durum vardır. 8 bölü 33 benim istediğim şartı sağlayan olasılık değeridir. Yani 30'un çarpanı olmasını sağlayan olasılık 8 bölü 33'tür. Cevabım Ceyhan. Hemen bir sonraki soruya bakalım. X bir tam sayı olmak üzere. Bakın eksi 5 ile 11 arasındaymış. Yani x'in alacağı değerler burada. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'dur. Toplamda kaç tane durum var arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane durum var. Eşitsizliğindeki elemanlardan rastgele seçilen sayının negatif sayı olma olasılığını istemiş. Şimdi bu 15 tane sayının içerisinden negatifleri çekme olasılığını soruyor bana. Şimdi ben ne yapıyordum? Benden istenen şeyin durum sayısı. Benden ne istiyor? Negatif sayıları çekmeyi istiyor. Bunun için kaç tane durumum var? 1, 2, 3, 4 tane durum var. Toplamda ise 15 farklı durum olduğu için ne olur bu olasılık? 4 bölü 15 olur. Bunun cevabı da B seçeneği olur. Bursa'nın B'si. Hemen sonraki soruya bakalım. Arkadaşlar bakın çok güzel bir soru. Alan sorusu. Şimdi bakın bu zamana kadar standart, klasik, basit olasılık tiplerini çözdük. Bu soruda ise alan tipindeki olasılık sorularını çözeceğiz. Hocam nasıl alan tipi? Hemen soruyu inceleyelim. Bakın ne diyor bana soruda. İç içe verilmiş karelerden oluşan şekilde Uraz'ın taralı bölgeyi vurma olasılığı hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar incelediğim zaman Uraz'ın taralı bölge, taralı bölge neresi burası? Ben bu alanı vurmak istiyorum değil mi? Arkadaşlar alan problemlerinde de normal olasılık probleminin aynısıdır zaten bu. Mantığı birebir aynıdır. Nasıl yapacağız diyecek olursanız mantık şu. İstenen bölgenin yani hedeflenen bölgenin alanını bütün bölgenin alanına oranlayacağız. Hedeflenen bölgenin yani taralı bölgenin alanını bulmam lazım öncelikle. Nasıl buluyorum? Büyük kareden küçük karenin alanını çıkarıyorum. Büyük karenin alanı 5'in karesi.
Küçük karenin alanı 3'ün karesi. Bunları birbirinden çıkardım. 16. 16 ne oldu arkadaşlar? Bakın taralı bölgenin alanı oldu. 16'yı bütün alana oranlayacağız. Bütün alan nedir? 5'in karesi olan 25'tir. 16 bölü 25 Uraz'ın taralı bölgeyi vurması olasılığıdır. Cevabım C seçeneği olur. Bu arada okçuluk güzel bir spordur. Eğer imkanınız varsa, okulunuzda özellikle varsa mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eşit bölmelere bölünmüş çark bir kez çevrildiğinde ibrenin asal sayı gösterme olasılığı kaçtır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bölmelerimin hepsi eşit. Dolayısıyla ibrenin asal sayıyı gösterme olasılığını soruyor bana. Şimdi öncelikle bana verilen bu sayılar arasında asal olanlar hangileri? Tek tek bakalım. 15 asal mı? Değil. Çıktık. Bakın 20'den 2 tane var. 15'ten 1 tane var. Şöyle yazayım. 20'den 2 tane var. Hatta farklı renkli şöyle siyah mı seçelim? Siyah seçelim en koyusu. Hatta aynen siyah seçelim en koyusu o. Baktık arkadaşlar 15 gitti. 20'ler gitti. 22'den 1 tane var. Sonrasında 25'ten 1 tane var. Sonrasında 35'ten 1 tane var. 11'den ve 19'dan da 1 tane var. Şimdi ben bunları niye böyle tane tane yazdım? Çünkü ne istiyor bizden? Öncelikle onu bir netleştirelim. İbrenin asal sayı göstermesini istiyor. Bana verilen bu sayılar arasında asal olanlar hangileri? 15 sayısı asal mı? Sayın reji 15 sayısı asal mı? Desene bana hocam asal sayı ne demek? Oo çok güzel. Reji biliyor. 15 asal değil. Mükemmel. Çıktık. 20 sayısı asal mı? Tabii ki 20 de değil. Niye? Çünkü 2'ye ve 5'e bölünüyordu. 22 sayısı asal mı? Değil. 2'ye bölünüyor. 25 sayısı değil. 5'e bölünüyor. 35 sayısı değil. 5'e bölünüyor. 11 ve 19 sayıları asaldır. Dolayısıyla çarkın ibresinin 11 ve 19'u gösterme olasılığını istiyor aslında benden. Şimdi 11 veya 19. Şimdi toplamda 2 tane durum var değil mi asal olmasını sağlayan? O yüzden 2'yi yazdık. Bölü arkadaşlar ne yapıyorduk? Paydaya tüm olası durumları yazıyorduk. Tüm olası durumlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 de buradan 8'dir. 2 bölü 8 benim nedir? Asal sayı getirme olasılığımdır. Bunu da sadeleştirirsek ne olur? 2 bölü 8. Her ikisini 2'ye bölersek 1 bölü 4 olacaktır. Cevabım A seçeneği. Sıradaki soruya bakalım. Yine çark sorusu. Eşit bölmelere bölünmüş çark bir kez çevrildiğinde ibrenin en az 20 gösterme olasılığını bu sefer yüzde olarak istiyor bizden. Çok güzel bir soru. Niye güzel bir soru? Çünkü arkadaşlar incelediğim zaman bakın bazen de olasılık değerini yüzde olarak hesaplamamız istenir. Peki biz bize verilen kesri yüzdeyi nasıl dönüştürüyorduk? Şimdi soru üzerinden inceleyelim burayı. Soru üzerinden inceleyelim. Baktığım zaman şimdi çark bir kez çevriliyor. İbrenin en az 20'yi göstermesini istiyorum. Şimdi en az 20 ne demek? 20 veya daha fazla olan durumlar. Öncelikle 20'den kaç tane var? Bakalım 1, 2 tane 20 var. 20 cepte. 20'den sonra 25 var mesela 2 tane.
Sonrasında 10 var arkadaşlar, bakalım bir tane. 35'ten bir tane. 30 ve 15'ten de bir tane. Şimdi bunları yazdım. En az 20 ne demekti? 20 veya daha fazla. Hemen arkadaşlar 20 veya daha fazla olan sayıları işaretliyorum. 20 var, 25 var, 35 var ve 30 var. Şimdi bunların gelmesini istiyorum ben. Bunların gelmesini sağlayan kaç tane durum var? Şurada 2 durum var. Şurada 2 durum var. Toplam 4. 1 burada 5, 1 burada 6. Toplam 6 tane durum var. Benim istediğim şartı sağlayan 6 durum. Toplamda ise 1 burada 7, 1 burada 8. 8 durum var. Arkadaşlar ne olur burası bakın. 6 bölü 8 ibrenin en az 20 gelme olasılığını verecektir. Ben bunları da sadeleştirirsem her ikisini 2'ye bölersek 3 bölü 4'tür. 3 bölü 4 hocam şıklarda yok. Çünkü benden yüzde istemiş. Arkadaşlar bana verilen kesri ben nasıl yüzde olarak gösteriyordum? Paydasını 100 yaparak. Dolayısıyla paydada bulunan 4'ü ben 100 yapmaya çalışıyorum. Bunun içinde ne yapıyorum? Bakın 25'te genişlettim. Şurası 75 bölü 100 olur. Yani %75 olacaktır bunun cevabı. Bu şekilde. Bir sonraki soruyu incelediğimizde şekildeki karesel bölge üzerinden seçilecek bir sayının irasyonel sayı olma olasılığını istemiş. Şimdi arkadaşlar gene bizden aslında alan sorusunu istemiş. Alan vermiş. Alanı soruyor bize. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın ben şunun alanına A dersem bunun alanıyla bunun alanı eşittir. Çünkü bunlar aslında soruda vermemiş ancak vermesi gerekiyordu. Soruda böyle bir ince bir eksik bilgimiz var. Şuranın, şuranın hepsinin kare olduğunu düşüneceğiz. Dolayısıyla şu ikisinin alanı A ise şunun alanı 2A'dır. Şunun alanı 2A'dır. Şunun alanı da 2A'dır. Şimdi irasyonel olmasını sağlayan sayılar hangileri? Onları bir öncelikle netleştirelim. Şimdi baktığım zaman kök içerisinde 0,4. Hatırlıyorsak eğer ben bunu önce kesir olarak yazıyordum. Ve kökün dışına çıkarıyordum. 4, 2 diye çıkar. Arkadaşlar 10 kökün dışına çıkmadığı için şu ifade irasyoneldir. Aynı şekilde kök 2'nin 5. kuvveti ne demek? Kök 2'yi 5 defa yaz ve çarp demek. Hemen bunu da hesaplayacak olursak kökün içindeki sayıları kendi arasında çarpıyordum. Kök 32. Arkadaşlar bakın 32 tam kare bir sayı olmadığı için kökün dışına çıkamaz. Bundan dolayı da bu da irasyonel bir sayıdır. Bakalım 1, 2, 3, 4 diye gitmiş. Hani bu nasıl devam ediyor? Bunu tam bilmiyoruz. Bunun içinde net bir bilgimiz yok. Bundan dolayı bunu da şimdilik bir irasyonel olarak alalım bakalım. 0,111 arkadaşlar bakın burada belli bir kural var. Bu kurala göre bu 1, 1, 1, 1, 1 diye devam ediyor. O yüzden bu irasyonel değildir. Neden? Çünkü ben bunu devirli sayı olarak gösterebilirim. 1,2 de aynı şekilde irasyonel bir sayı değildir. Çünkü ondalıklı sayıları biz irasyonel olarak göstermiyorduk. Dolayısıyla irasyonel olmasını sağlayan toplam alanım 5A. İrasyonel olmasını sağlayan alan 5A. Bütün alansa 6, 7, 8A. Dolayısıyla arkadaşlar bakın benim olasılığım ne oldu? 5A bölü 8A yani 5 bölü 8. Nedir bu 5 bölü 8? İrasyonel sayı olması olasılığı. Bitti. Cevabım D seçeneği.
Hemen bir sonraki soruyu incelediğimizde kare şeklindeki hedefe atılan okun mavi alanı vurması olasılığı. Gene okçulukla alakalı. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Alanla alakalı problemlerde istenen şeyin alanını bütün alana oranlıyorduk. Mavinin alanını soruda ne diyor? Mavi alanı vurması olasılığı diyor ya. Bundan dolayı mavi bölgenin alanını bütün alana oranlayacağız. Hemen mavi bölgenin alanını buluyoruz arkadaşlar. İncelediğim zaman bakın şurası, şöyle sarı renkli kalemle yazalım da mavinin içine sarı da benim hoşuma gitmiyor. Şöyle yapalım. 4 olsun. Bakın 4, 4, 4. Neden 4? Çünkü arkadaşlar 2 kere 2 4'tür. Bundan dolayı bunların alanı 4'tür. Dolayısıyla 4, 8, 12, 16 toplam mavinin alanı 16 yapar. Peki bütün bölgenin alanı ne yaptı? Bakın şurası 7, şurası da 7, 7 kere 7 49. Bu ikisinin oranı neyi verecektir bana? İstenen durum bölü bütün durumlar, istenen alan bölü bütün alan bana mavi bölgeye vurma olasılığını verecektir. Bu da 16 bölü 49 D seçeneği arkadaşlar. Hemen sonraki sorumuza bakıyoruz. Sepetteki kırık yumurta sayısı 3x eksi 6, sağlam yumurta sayısı ise 2x artı 12, 2x artı 2'ymiş. Sepetten rastgele seçilen yumurtanın sağlam olma olasılığı ile kırık olma olasılığı eşit ise. Arkadaşlar ne diyorduk biz? İki olasılığın eşit olabilmesi için bu olasılığı oluşturan nesnelerin, maddelerin sayılarının eşit olması lazımdı. Yani aslında kırık yumurta sayısıyla sağlam yumurta sayısının çekilmesi olasılığı birbirine eşitse kırık yumurta sayısıyla sağlam yumurta sayısı birbirine eşittir. Sayıları birbirine eşittir. Dolayısıyla hemen burada bir denklem kuruyorum arkadaşlar. Bakın 7. sınıf 2. dönem ilk konusu ya da ilk dönem son konusu. Neydi? Denklemlerdi. Hemen denklem oluşturuyorum. 3x eksi 6 eşittir 2x artı 2 diyoruz. Ve denklem çözümüne geçtik. Denklem çözümünde arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Bilinmeyenlerden katsayısı küçük olanı büyük olanın olduğu yere gönderiyoruz. Nasıl gönderiyorduk? İşaretini değiştirerek gönderiyorduk. Buna istinaden de buradaki bulunan sayıyı da karşı tarafa yine işaretini değiştirerek gönderdik. İşlem ne oldu bakın? 3x eksi 2x eşittir 6 artı 2 olur. Buradan x eşittir 8 çıkar arkadaşlar. X'in 8 olduğunu biliyorum ben. Sepette kaç tane yumurta vardır? Hemen x yerine 8 yazarsak 3 çarpı 8 eksi 6 kaç yapar? 24'ten 6'yı çıkarırsak 18 yumurta burada. Aynı şekilde 8 kere 2 16, 2 daha 18 de burada. Yani 18 sağlam, 18 kırık, toplam 36 tane yumurta yapar. Cevabım B seçeneği. Sıradaki soruya bakalım. Arkadaşlar gezi grubunun x bölü 9'u bayandır. Şimdi unutmayın, bana verilen olasılıkta x bölü 9 demiş değil mi? X ve 9 neyi ifade ediyordu? Hemen hatırlayalım. X bayan olasılığı olduğu için x bayan sayısı, 9 ise tüm katılımcıların sayısı. Katılımcıların sayısı. Şimdi gruptan rastgele seçilen kişinin bayan olma olasılığı 4 bölü x'tir. Buna göre x kaçtır? Arkadaşlar şimdi bayan olma olasılığı 4 bölü x'miş. Grubun x bölü 9'u bayanmış. Ne yapacağız o zaman biz? Gruptaki bayan oranı neyi veriyordu bana? Gruptan bayan seçilmesi olasılığını veriyordu. Aslında bu verilen iki ifade birbirine eşittir. Hemen bakın ben gene bu ikisini birbirine eşitliyorum. X bölü 9 eşittir 4 bölü x diyorum. Arkadaşlar gene 7. sınıf oran orantı konusundaki orantı çözümüne bakacağız. Nasıl yapıyorduk? Hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 4 kere 9 36 eşittir x kare diyoruz. Arkadaşlar x kare 36'ya eşitse hemen düşünüyorum. Hangi sayının karesi 36'dır? Kareköklü ifadeler aklımıza gelsin. X buradan 6 çıkar. O zaman x buradan kaçmış? 6'ymış. Cevabımız B seçeneği. Sıradaki soruya bakalım. Tekrardan alan sorusu. Diyor ki bize yarıçap uzunluğu 5 metre olan daire ve içerisinde bir kenar uzunluğu 3 metre olan eş kareler verilmiştir. Helikopterin karelerden birine inme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar ne yapıyorduk biz? İstenen bölgenin alanını bütün alana oranlıyorduk. Hemen istenen bölgenin alanını bulalım. Helikopterin karelere inmesini istiyor ya bizden. Karelerden bir tanesinin alanı 9. Neden 9? Çünkü kenar uzunluğu 3 metreye 3 metre ise alan 9 yapar. 9, 9, 9, 9, 9. Kaç tane 9 var burada? 7 tane 9 var. 9 kere 7'den 63. İstenen bölgenin alanı. Bütün alanı nasıl buluyorduk? Arkadaşlar biz dairemin alanını bulurken gene 7. sınıf 2. dönem sona doğru olan konulardan ne yapıyorduk? Pi r kare formülünü kullanıyorduk. Pi sayısını bana soruda vermiş 3. Yarıçap kaçmış? 5 metre. 5'in karesini 3 ile çarparsak 3 çarpı 25'ten bunun sonucu 75 metrekare çıkar. 63 bölü 75 neyi verecektir bana? İşte karelerden birine inmesi olasılığını verecektir. Hocam şıklarda yok. Göremedik şıklarda. Şıklarda bize hep virgüllü olarak vermiş. Virgüllü sayıları nasıl yapıyorduk biz? Hatırlıyor muyuz? Hatırlamıyor muyuz? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Virgüllü yazabilmek için paydasını 10, 100 veya 1000 olarak yazacağız. Öncelikle 63 bölü 75'i sadeleştirdim. Her ikisini de 3'e bölersek 21 bölü 25 olur cepte. Sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın paydadaki ifade olan 25'in katlarına bakıyorum. 10, 100, 1000 var mı? Var. 4 katı 100. Dolayısıyla 4 ile genişletirsek 84 bölü 100 olur burası. 84 bölü 100 de 0,84 olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ne diyor bize? Beraberliğin olmadığı maçta A takımının maçı kazanma olasılığı böyle bir formül vermiş. Buna göre B takımının kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bana verilen olasılığı öncelikle ben bir hesaplıyorum. Şimdi 1 eksi, eksisi dursun. Şu kareköklü ifadeyi hesaplayalım. 0,16. Arkadaşlar 0,16'yı ben nasıl yazıyorum? 16 bölü 100 olarak yazıyorum.
Ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk kesirlerle bölmeyi, hatırlıyor musunuz? Şurası benim kesirlerle bölme işlemimin hani o kesir kısmı. Bunun pay kısmında 1 var. 1'i aslında 16 bölü 100'e bölmemi istiyor benden burada. Bunu da ben nasıl yapıyorum? 1 olduğu yerde duruyor. 16 bölü 100'ü ters çeviriyordum. Amuda kaldırıyordum. Ters çevirip çarparsak ne olur bunun sonucu? Kök içerisinde 100 bölü 16. Bu da 10 bölü 4 diye karekökün dışına çıktı. Şimdi 10 bölü 4 nedir? 10 bölü 4. A takımının maçı kazanma olasılığı bu değil. 1 eksi 10 bölü 4 olacak arkadaşlar burada. Şimdi baktığım zaman pardon, bitmedi. Yanlış yaptık burada. Neyi yanlış yaptık? Burası 1 bölü 10 bölü 4. Şimdi ben bir de bunu ters çevireceğim. 1 bölü 10 bölü 4'ü ters çevireceğim. Nasıl yapıyorum? 1'i 10 bölü 4'e bölüyorum. Ters çevirirsek ne olur burası? 1 çarpı 4 bölü 10'dan bunun sonucu 4 bölü 10 çıkacaktır. Kesirlerle çarpma işlemi veya bir sayıyı 1 ile çarparsam sonuç sayının kendisini veriyordu ya. O yüzden 4 bölü 10 cepte. Yani aslında A takımının maçı kazanma olasılığı 1 bölü 4 bölü 10. 1 eksi 4 bölü 10. Şimdi burayı iyi inceleyecek olursak arkadaşlar. Ben bakın A takımının maçı kazanma olasılığını bu şekilde ifade ettim ya. Bu ifadeyi bir inceleyelim. Bir neydi? Kesin olaydı. Olasılığın hani olasılığın olması olasılığıyla olmaması olasılığının toplamı 1'i veriyordu ya. Şimdi A takımının maçı kazanma olasılığını bulmak için ne yapıyorum ben? 1'den 4 bölü 10'u çıkarıyorum. Şunun paydası 1. Şunu 10'la genişlettik. Ne olur burası? 10 bölü 10 eksi 4 bölü 10'dan 6 bölü 10 çıkacaktır. 6 bölü 10 A'nın maçı kazanma olasılığı. Peki kazanmama olasılığı nedir? Şuradaki 4 bölü 10'dur arkadaşlar. Neden? Çünkü 1'den 6 bölü 10 çıkarırsak da 4 bölü 10 çıkacaktır. Hocam 4 bölü 10 şıklarda yok. Arkadaşlar verilen 4 bölü 10'u hemen 10 ile genişletiyoruz ki paydasını 100 yapalım. 40 bölü 100 olur burası. Bu da 0, bu da %40 olacaktır. Cevabım C seçeneği. Arkadaşlar olasılık konusuyla alakalı soru çözümlerimiz bu kadar. Görüşmek üzere.